on bir Temmuz iki bin yirmi, ben Oktan Erdikmen. Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da yeni vaka sayısı üç yüz yetmiş sekiz, ölü sayısı ise altı olarak açıklandı. Dünya Sağlık Örgütü dünya genelinde bir gündeki vaka sayısının iki yüz yirmi sekiz bini geçtiğini açıkladı. Bu salgının başından bu yana bir günde görülen en yüksek sayı. Özellikle A B D'de ve Brezilya'da işler iyi gitmiyor. Amerika'da bir günde hastalığa yakalanan kişi sayısı altmış altı bin. İnanılmaz bir rakam. Biz Almanya'da günde üç yüz dört yüzlerden söz ediyoruz. Türkiye'de günde bin kişilerden söz ediyoruz. A B D'de bir günde altmış altı bin kişi. Toplam vaka sayısı da üç milyon iki yüz binin üzerinde. Virüsün kaynağını araştırmaya çalışıyor Dünya Sağlık Örgütü. Çin'e bir ekip gönderdi. Çinli bilim insanları ile birlikte bir soruşturma yürütecekler. Diğer taraftan Avrupa'da da protestolar devam ediyor. Stuttgart'ta korona tedbirleri nedeniyle temel haklarının sınırlandırıldığını ileri süren bir grup miting düzenledi. Yaklaşık beş bin kişi bir araya geldi ve protesto gösterisine katıldı. Sırbistan'da da gösterilerin ardından yasaklar geri çekilmişti. Birçok işletmeci alışverişte maske mecburiyetinin kaldırılmasını istiyor. Ancak Ekonomi Bakanı Altmaier, Almanya'da günlük vaka sayısı yüzün altına inene kadar bunun mümkün olmayacağı görüşünde. Günde ortalama birkaç yüz yeni vaka tespit edildiği sürece bir buçuk metre mesafe sağlanamayan durumlar için, örneğin toplu taşımada ve alışverişte maske mecburiyeti devam edecek gibi görünüyor. F C Union Berlin koronavirüse rağmen stadyumu taraftarlarla doldurmayı planlıyor. Önümüzdeki sezon biletlerle birlikte son yirmi dört saatte alınmış negatif bir korona test sonucu getiren stada girebilecek, hazırlıklar bu yönde. Berlin'de yirmi dört Ekim'e kadar bin kişinin üstünde katılım beklenen büyük etkinliklere izin verilmiyor. Bundesliga ise on sekiz Eylül'de başlayacak. Aradaki süre zarfında bu testlerle maç uygulaması nasıl olacak bekleyip göreceğiz. Offenbach'ta da aynı şekilde bir parti düzenleniyor. Maske takmak mecbur değil. Ancak partiye gelmek isteyen herkes o gün içerisinde bir korona testi yaptırmak zorunda. Bu arada aşı çalışmaları da sürüyor. Tübingen Üniversitesi'nde testler devam ediyor. Burada testlere katılmak için yaklaşık dört bin gönüllü kayıt yaptırdı. Şimdiye kadar elli kişi uygulandı test. Herhangi bir yan etkisi görülmedi. Umarız bir an önce sonuca ulaşılır. Evet, dövizle askerlik bedeline zam geldi. Yurt dışında yaşayan ve Türkiye'de dövizle askerlik yapmak isteyen gençler bir Temmuz otuz bir Aralık iki bin yirmi tarihleri arasında beş bin beş yüz altmış üç avro ödeyecekler. Başvurular bu bedel üzerinden yeniden başladı. Dövizle askerlik iki bin on altı senesinde bin avroydu. dört yılda beş bin beş yüz altmış üçe gelmesi biraz yüksek oldu. Çünkü birçok genç bu parayı ödeyemediği için vatandaşlıktan çıkmak zorunda kalabiliyor. Birçok genç askerlik sorunu nedeniyle memlekete gidemiyor. Vatandaşlık bağı koptuktan sonra da o genci kaybedersiniz. Halbuki çıkmasa Türkiye'ye daha sık gider gelir, alışveriş yapar, vergi öder, pasaport çıkarır, kimlik çıkarır. Sonuçta devlet bu beş bin avrodan bana göre daha fazla gelir elde edebilir. Avrupa'da yaşıyorsunuz, ödeyin ne olacak diyorlar Türkiye'dekiler ama üç çocuğu olan bir aileyi düşünün, on beş bin avro, altı aylık maaş ödemek çok kolay olmuyor maalesef. Avrupa'da artık o eski dolgun işçi maaşları ne yazık ki kalmadı. Almanya'da Makro Medya Üniversitesi göçmenlerin medyadaki temsiline ilişkin bir rapor yayımladı. Perspektif'in aktardığı rapora göre ülkede dört haberden biri göçmenleri şiddetli suçla birlikte anıyor. Bild gazetesi göçmenlerle ilgili sadece yüzde altı nokta iki oranında olumlu habere yer vermesiyle dikkat çekiyor. Göçmen kökenli vatandaşlarla ilgili en çok olumlu haber yapan gazete ise yüzde otuz yedi buçukla Welt gazetesi. Sol partili siyasetçi Hanina Wister tehdit mesajları aldı. Bu şahsi bilgilerinin bir polis bilgisayarı üzerinden sorgulandığı ortaya çıkmıştı. Hessen Eyaleti İçişleri Bakanı Peter Beuth da tartışmalar üzerine poliste ırkçı yapı yok demenin mümkün olmadığını söyledi. Bunu söyleyen İçişleri Bakanı. Hessen'de daha önce N S U davasına müdahil olan bir Türk avukat tehdit edilmişti. Frankfurt'ta bir polis karakolundan tehdit faksı gönderildi ofisine. Karakoldan gönderildi. İnceleme yapıldı. Bazı polislerde Hitler fotoğrafları, neonazi sembolleri çıktı. Şimdi de sol partili bir siyasetçi tehdit ediliyor. İçişleri Bakanı da çıkıp diyor ki emniyette ırkçı yapı yok demek mümkün değil. Ne kadar güzel bir durum tespiti. Gerçekten Sayın Bakan'ı tebrik ediyorum. Sanki muhalefet partili bir siyasetçi gibi konuşmuş. Kusura bakmayın, polisteki ırkçı yapılanmayı biz engelleyemediğimiz için sizden özür dileyelim bari. Yani bu ırkçılık çok ciddi bir hastalık. İngiltere'de de mesela bir grup aşırı sağcı Yahudilere ve Müslümanlara koronavirüs bulaştırmak için harekete geçmiş. Bunlar her yerde varlar. Böyle ilginç, acayip hastalıklara sahipler. Avrupa Birliği'nden de Ayasofya'nın camiye çevrilecek olmasına tepki geldi. Geçtiğimiz hafta Türkiye'ye karşı kutsal ittifak oluşturulmamalı demişti ve Türkiye lehine bir konuşma yapmıştı. Avrupa Birliği Dışişleri Yüksek Temsilcisi Josep Borrell bu sefer eleştirdi. Ayasofya'nın Diyanet'e devredilmesinin üzücü olduğunu söyledi. Kültürler arası diyalog ve hoşgörü vurgusu yaptı. Birleşmiş Milletler Eğitim, Bilim ve Kültür Örgütü UNESCO'da kültür mirası olan yapıya ilişkin kararın kendileriyle görüşülmeden verilmesinden üzüntü duyduklarını açıkladı.
Fransa'da geçtiğimiz hafta maske takmayan yolcular kendilerini uyaran otobüs şoförüne saldırmışlardı. Otobüs şoförü yoğun bakıma alınmıştı. Maalesef yoğun bakımdan çıkamadı ve hayatını kaybetti. Bu tür haberler insanların cesaretini de kırıyor, baltalıyor. Birini uyaracaksınız, hata yapıyor, çok sesli konuşuyor, maske takmıyor. Acaba başıma bir şey gelir mi diye düşünüyorsunuz. Sonra ne oluyor? Herkes aman dünyayı ben mi kurtaracağım demeye başlıyor ve alın size kaos. Yeni İçişleri ve Adalet Bakanı Fransa'da kadınlar tarafından protesto ediliyor. İçişleri Bakanı'nın hakkında devam eden bir tecavüz davası varmış. Henüz sonuçlanmamış ama protesto ediyorlar. Bakalım Macron ne yapacak? Lille şehrinde de kadın avukatlara duruşmalar sırasında başörtüsü takma yasağı getirildi. Baro bu yönde bir karar almıştı. Mahkeme onayladı. Kadın avukatlar şimdi Yargıtay'a başvuracaklar. Erkek olunca sorun olmuyor. İstediğin kadar radikal görüşte ol. Takım elbise giydiğinizde herkes de aynısınız. Ama kadınlar için hayat çok daha zor. Bazı ülkelerde başörtüsü takanlar için, bazı ülkelerde de tam tersine başörtüsü takmayanlar için. Belçika'da da maske takma mecburiyeti genişletildi. Mağazalarda, sinema ve tiyatro salonlarında artık maske takmak mecburi olacak. Bugüne kadar sadece toplu taşımada maske takılıyordu. Belçika'da şimdi Almanya modeline geçmiş oldu. Bulgaristan ve Hırvatistan da avro para birimine geçmek üzere ilk adımı attılar. Avrupa Döviz Kuru mekanizmasına dahil edildiler. Burası avro öncesi bekleme odası olarak tanımlanıyor. Bulgaristan ve Hırvatistan burada en az iki sene bekledikten sonra avroya geçebilecekler. Türkiye Avrupa Konseyi'nin kurucu üyesi. bin dokuz yüz altmış üç yılında Ankara Antlaşması imzalandı. bin dokuz yüz seksen yedide tam üyelik başvurusunda bulundu. doksan dokuzda resmen aday ülke ilan edildi. iki bin beşte müzakerelere başladı. on altı fasıl müzakereye açıldı ve sadece bir tanesi, o da geçici olarak kapandı. Bulgarlar, Hırvatlar şimdi Avro'ya geçiyor. Biz bin dokuz yüz kırk dokuzdan bu yana bu Avrupa projesinin içerisindeyiz. Maalesef bir türlü ilerleyemiyoruz. Evet, bugün on bir Temmuz Srebrenitsa katliamının yıl dönümü. Yugoslavya dağıldıktan sonra Bosna Hersek, Kosova, Hırvatistan, Slovenya, Sırbistan, Karadağ ve Makedonya gibi ülkeler ortaya çıktı. Bosna Hersek'te bir referandum yapılmıştı. Oradan bağımsızlık kararı alındı. Ancak ülke sınırları içerisinde kalan Sırplara Sırbistan tarafından silah veriliyordu. Onlar da buna güvenerek referandum sonuçlarını tanımadılar, ayaklandılar. Boşnaklara ve Hırvatlara hayatı zindan ettiler. Bosnalılar Müslüman, Hırvatlar Hristiyan ama Katolik, Sırplar Ortodokstu. Sürekli olarak baskının ve şiddetin boyutu arttırıldı. Silahları vardı. Bosnalılar da silah istediler ama Birleşmiş Milletler kabul etmedi. Onun yerine güvenli bölgeler oluşturdu. Zulümden kaçanlar bu güvenli bölgelere sığındılar. Srebrenitsa bu bölgelerden biriydi.
doksan beş yılında burayı Birleşmiş Milletler bünyesindeki Hollandalı askerler koruyordu. Hollandalı komutan yirmi bin sivilin bulunduğu bölgeyi Sırp ordusuna teslim ederek oradan ayrıldı. Teslim töreninin görüntüleri internette var. Gülerek, kucaklaşarak ayrıldı oradan korkudan Hollandalı askerler. Geride silahlı Sırplar ve savunmasız Bosnalılar kaldı. Sadece birkaç gün içerisinde sekiz binden fazla Müslüman katledildi. Tarihin en karanlık sayfalarından biridir Srebrenica. Binlerce insan çocuklarının gözleri önünde öldürüldü, tecavüze uğradı, işkence gördü ve bütün bunlar tüm dünyanın gözleri önünde oldu. Kimse sesini çıkarmadı. Müslüman ülkeler bile Bosna'yı yalnız bıraktılar. doksan beşte A B D'nin baskısıyla bir anlaşma imzalandı Sırpların lehine. Adil olmayan bir anlaşmaydı. Bosna'nın lideri Aliya İzzetbegoviç kabul etmek çok zor demişti ama daha zor bir şey vardı. Savunmasız, silahsız bir savaşa devam etmek. Dayton Anlaşması imzalanırken Sırplar masada Slobodan Milosevic tarafından temsil edildiler. Binlerce insanın ölümünden, yüz binlerce insanın göç etmesinden sorumluydu. iki bin yılında ülkesinde seçimleri kaybetti. Seçim komisyonu ikinci tura gitmek istedi ancak halk sokaklara döküldü. iki bin birde teslim oldu, cezaevine gönderildi. Hakkında savaş suçlarından altmış altı dava açılmıştı. dört sene boyunca Lahey'de ironik bir şekilde Hollanda'da yargılanırken cezaevinde öldü. Srebrenica'nın asıl sorumlusu Ratko Mladic Lahey'de yargılandı, ömür boyu hapse mahkum edildi. Uluslararası Adalet Divanı iki bin yedi yılında Srebrenitsa katliamını soykırım olarak tanımladı ama sorumlusunun Sırbistan olmadığını belirtti. iki bin on beşte Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde Srebrenica'nın bir soykırım olduğuna ilişkin tasarı sunuldu. Ancak bu tasarı Rusya tarafından veto edildi. Bizse bu katliamı sadece yıl dönümünde hatırlıyoruz. Ancak eşlerini, çocuklarını kaybedenler vahşetin acısını her gün, her dakika yaşıyorlar. Liderleri Aliya İzzetbegoviç'in ne demek istediğini en iyi onlar anlıyor. Her şey bittiğinde hatırlayacağımız şey düşmanlarımızın sözleri değil, dostlarımızın sessizliği olacaktır. Çünkü insan Aziz Nesin'in dediği gibi sadece söylediklerinden değil, sustuklarından da sorumludur. Mutlu akşamlar.